Merhaba arkadaşlar, ben Video Kanal tanıtımlarının birinci bölümündeyim ve bugün tanıtacağım kanal King Gamer gibi. Şimdi bu kanalda neler yapılıyor? Hemen şimdi söyleyeyim size. Mod tanıtımları, intro, yani tasarımlar, farklı tasarımlar. Ee, bazen eğlenceli videolar atıyor. Sonra ise modlu survival varmış. Vlog var. Vloglar çekiyor. Fotoğrafı yani rehber videoları çekiyor. Gördüğünüz gibi rehber. P V P'de de fazla, çok fazla şeyler yapıyor. Yani çoğu şey bunlar işte. Tasarımlar dediğim her şey işte. Tasarımlar, intro, outro gibi şeyler. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone